Çocuklar, size bir şey soracağım. Su bulamadığımız zaman neyle abdest almamız lazım?
Toprak.
Toprakla ne abdesti alacağız? Ne abdesti alacağız? Az önce yaptık ya.
Sabah abdest.
Teyemmüm abdesti. Toprakla ne abdesti alacağız? Teyemmüm abdesti. Teyemmüm abdestini bana kim gösterecek? Tamam, göster Cemre. Nasıl alırız teyemmüm abdestini?
Yüzümüzü
Önce
pat üç tarafı yüzümü mesle üç kere pat pat üç kere üç kolunu mesle.
evet. Cemre'ye bir alkış. Başka kim gösterecek? Nisa Berra göstersin.
Üç kere pat pat üç kere pıt pıt yüzünü mesle. Üç kere pat pat üç kere pıt pıt kolları mesle.
Aferin. Nisa Berra'ya bir alkış. Başka kim yapacak?
Ben.
Ebru yapsın şimdi de.
Üç kere pat pat.
3 kere pıt pıt.
Üç kere yüzümü mesle.
Evet.
Üç kere pat pat. Üç kere pıt pıt. Kollarımı mesle.
Ebru'ya da bir alkış. Şimdi de Ömer yapsın. Teyemmüm abdestini nasıl alırız Ömer?
Bir şey var evimde.
Nasıl yaparız?
Ayağımda bir şey vardı da.
Tamam, yapmak istemiyor musun teyemmüm abdestini? Bize nasıl alındığını göstermek istemiyor musun?
Benim elime de bulaştı.
Hadi göster o zaman, seni bekliyoruz.
Benim elime de bulaştı.
Böyleydi bak, 3 kere pat.
Üç kere pıt pıt yüzünü mesle.
Evet.
Üç kere pat pat pat.
3 kere.
Üç kere pıt pıt kolları mesle.
Aferin sana Ömer. Ömer'e de bir alkış. Şimdi de Taha yapsın. Taha'yı da alkışlayalım. Kalk bakalım Taha'cığım. Sen teyemmüm abdesti nasıl alınır biliyor musun? Gösterir misin bize? 3 kere yap, göster ama.
Tamam. Beraber yapalım mı? Olur.
Evet. Evet. Sonra tekrar 3 kere pat pat.
Ömer'lere bak.
Tamam, sen göster bana nasıl yaptığını.
Anne.
Kolları meslet. Aferin, Taha'yı da bir alkışlayalım. Aferin Taha sana.
Şimdi de sen.